Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok istenilen bir tarifle geldim. Instagram hesabımdan hemen hemen her gün istediğiniz pişirilmeden yapılan acı sos tarifimle karşınızdayım arkadaşlar. Şu gördüğünüz kavanozları yeni hazırladım. Bu da daha önce yaptığım. Gerçekten mükemmel. Özellikle et ve tavuk yemeklerinin yanına o kadar güzel yakışıyor ki muhakkak denemelisiniz. Pişirilmeden yapılması da gerçekten çok pratik olduğunun göstergesi zaten. Haydi geçelim yapım aşamalarına. İyi seyirler. Öncelikle malzeme listesini sayalım. üç kilo kadar armut domatesi kullanıyorum. Bu tarif için armut domatesi kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü armut domatesi de çok çok daha leziz oluyor. Yarım kilo kadar cin biberi kullanıyorum. Eğer çok acı olsun istemezseniz dört yüz grama indirebilirsiniz. bir çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı üzüm sirkesi, bir yemek kaşığı tuz ve bir baş sarımsak kullanacağım. Acı sos yaparken domatesin kabuklarını soymamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi daha kolay soyabilmek adına şu şekilde artı şeklinde çizikler atıyorum domatese ve üzerine sıcak su ekleyeceğim ki kabuklarını çok kolay bir şekilde soyabileyim. Domateslerin üzerine çizikler attım. Şimdi üzerine sıcak su ekliyorum. Üzerine sıcak suyun tamamını döktüm ve şimdi böyle bir müddet bekletiyorum ki domatesin kabuklarını kolayca soyabileyim. Bir yarım saat kadar dinlendirdim sıcak suyun içerisinde domateslerimi. Bakın ne kadar kolay soyuluyor, gördünüz mü? Bu şekilde domateslerinizi bekletip soyabilirsiniz arkadaşlar. Soyulduğu kadar böyle soyacağım. Soyulmayan kısımlarını da bıçak yardımıyla soyacağım. Domateslerin kabuklarını soydum ve şu kısımlarını temizledim. Şimdi doğrama tahtasının üzerine aldım ve tıpkı menemenlik doğrarmış gibi doğruyorum. Küçük küçük, çok büyük doğramıyorum kesinlikle. Domateslerimi doğradım ve tencerenin içerisine aldım. Burada da cin biberlerimi yıkadım ve sap kısımlarını şu şekilde kestim. Uzun uzun kesinlikle koymayın, hiç hoş olmayacaktır. on adet cin biberi de ufak ufak doğrayacağım. O şekilde içine katacağım. Ee, acısını güzel bir şekilde sosa vermesi için. İnce ince kıydığım sarımsağı ekliyorum öncelikle. Biberlerimi ilave ediyorum.
Yağını ve sirkesini eklemeden önce şöyle birkaç tane cin biberi küçük küçük kesiyorum ki acısını sosa güzelce versin. Şimdi yağını ve sirkesini ilave ediyorum. Son olarak tuzunu da ilave edip güzelce karıştırıyorum. İşte bu kadar. Hiç pişirmeden çok pratik bir şekilde ana yemeklerinizin yanına direkt çıkartabileceğiniz nefis bir acı sos tarifi arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor ve bir hafta gibi kısa bir sürede de oluyor. Pişirmeden yapabileceğiniz en lezzetli soslardan biri. Kavanozlarımı yıkadım ve şimdi soslarımı kavanoza pay ediyorum. Bu kavanozumu doldurdum. Hemen bir diğer kavanozuma geçiyorum. Acı soslarım hazır. Verdiğim tariften yarım litrelik beş kavanoz çıkıyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde rengi de gerçekten çok güzel oldu. Domateslerimin kıpkırmızı olmamasına rağmen muhakkak deneyin. Pişirmeden çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz nefis bir acı sos oluyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma da bir emoji bırakmayı unutmayın lütfen. Şimdi burada hemen ufak bir püf noktası vermek istiyorum. Domates zaten asitik bir sebze olduğu için bir de sirkeyle birleşince e, maalesef ki sonradan çok asitli bir tat veriyor bu acı sos da ağzınıza. Ama bunu nasıl engelleyeceğiz? Şöyle her bir kavanoza bir çay kaşığı olacak şekilde toz şeker döküyorum. Bu döktüğümüz şeker acı sosun asitini alacak ve tam kıvamında olmasını sağlayacak. Mutlaka bu püf noktasını atlamayın arkadaşlar. Bir kaşık yardımıyla da şöyle şekerin dip kısımlara inmesini sağlıyorum. Bunu en başta da yapabilirsiniz. Acı sosu yaptıktan sonra en son aşamada beş çay kaşığı toz şeker koyup karıştırıp direkt pay edebilirsiniz kavanozlara. Ama asla atlamayın, dediğim gibi asitik bir tat verecektir yoksa. Acı sosun olmuş halini merak edenler için de şöyle benim daha önce yaptığım kavanozdan sizlere bir tabak koydum.
Tam anlamıyla bu şekilde oluyor arkadaşlar. Özellikle et ve tavuk yemeklerinin yanına o kadar yakışıyor ki anlatamam. Muhakkak yapın, aşırı lezzetli. Ve yine dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta var ki acı sosu asla ve asla buzdolabından başka bir yerde muhafaza etmeyin, yoksa kötü olur, bozulur. Muhakkak buzdolabında muhafaza edin yaptıktan sonra. Instagram hesabımdan o kadar çok istemiştiniz ki bu tarifi. Sizin için ayrıntılı olarak tüm detaylarıyla paylaştım. Muhakkak deneyin. Defalarca yapacağınıza garanti ederim. Şekerini de koyup karıştırdıktan sonra şimdi kapaklarını sıkıca kapatıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. Beni yine aynı isimle Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Ve tarifi denerseniz de yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Geri dönüşleriniz benim için çok önemli. Şöyle tekrar son olarak yakından göstermek istiyorum sizlere ve artık videomu bitiriyorum. Mükemmel bir lezzet. Her sene yaparım. Acı soslarım hazır ve direkt buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında muhafaza ediyorum her zaman. Ve bir hafta sonra artık yemeğe hazır hale gelecek. Bugün sizlerle birlikte pişmeden hazırlanan acı sos tarifimi paylaştım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın lütfen. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.